Merhaba, sizlere şimdi bir hard disk, yani bilgisayara takılan bir hard diski nasıl bir taşınabilir USB hard disk nasıl yapacağız onu göstereceğim. Benim hard diskim şu, daha doğrusu eskiden şöyle bir hard diske takılıydı. O kırıldı arkadaşlar. Başlığı, soketi kırıldı. Daha doğrusu şu USB yeri bozulduğu için bir daha çalışamadı. Ben de bir sipariş verdim. Yeni bir kılıf, yeni bir hard disk içi getirdim. Hard diskim yanımda. Dosyalarım içinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sizlere şimdi bunu nasıl yapacağız hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi şunları sipariş ettiğinizde internetten linki de verebilirim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi şöyle bir başlık geldi. İçinde, poşetin içinde şu iki tane vida. Şuraya indirelim kaybolmasın. Şu da yanında hediye verildi arkadaşlar. Güzelmiş. Şunu da verdiler ve şunun da USB gördüğünüz gibi. Hemen ne yapacağız? Çok basit. Tüm hard disklerin başında, ucunda şöyle bir durum var. Siz de şunu hemen monte edeceksiniz. Şöyle takacaksınız. Şöyle tabi böyle. Bunu böyle buraya geçirdiğimizde tık diye oturacak. Şu an oturdu. Gördüğünüz gibi. Şunu nasıl şuraya takacağız? O da basit. Şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi. Basit bir şekilde yerine oturuyor. Evet. Şu iki vidayı da sıkalım hemen. Şunu şöyle şuraya. Çok küçük. Hemen. Şunu da. Şunları siz ilk aldığınız şu vidalar biraz sert olabilir. Şunları bastırarak itin. Eninde sonunda yerine oturup girecektir. Şöyle hemen sert bir şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi hard diskimizi içine taktık, monteledik. Şu USB'miz. Şunu da hemen şöyle takalım başına. Evet, her şeyimiz hazır. Şunu da takalım, çizilmesin. Evet, hard diskimiz hazır. Şu an istediğimiz bilgisayara herhangi bir şeye takabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk bilgisayarınıza taktığınızda geç çalışabilir. Bu normaldir çünkü farklı bir cihaza bağladık. O yüzden taktığınızda 1 dakika, belki de 2 dakika boyunca bağlanamayabilir. Bekleyin. Eninde sonunda bağlanacaktır. Umarım sorununuz hallolur. Videomuz buraya kadar. Görüşmek dileğiyle.